Ve sevgili izleyiciler, yurt genelinde olduğu gibi bütün Türkiye'yi kar, kara kış kapladı. Kara kış geldi çattı. Kayseri'de gördüğünüz gibi şu anda eee, yaklaşık olarak tam yirmi beş santim önce kar var. Ve bu kar gece tüm hızla devam etti ve halen de yağmaya devam ediyor. Yollar kapanmış durumda. dokuz yüz on altı köy yolu ulaşma kapandı Kayseri'de. altmış üç milyon insan mağdur, aç kaldı. Kurtlar şehre indi. Ayılar insanlara saldırmaya başladı. Ayıların çoğu kışı yatmak için can atıyordu ama yatamıyordu çünkü açtı. Muharrem Haber. Bizi izlemeye devam edin. Yayınımıza Kayseri'den bağlanıyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Sağ olun, var olun.